Poyraz Bey, sizi mi çağırdılar?
Yardım Derneği görevlisi olarak böyle durumlarda beni çağırırlar.
Odaya almadınız tamam ama ne konuştuğunuzu anlatırsınız herhalde, değil mi?
Anlatmak isterdim ama Dilek hiçbir şey hatırlamıyor.
Nasıl yani? Nasıl hatırlamaz?
Böyle travmatik anların unutulması sık sık karşılaştığımız bir durum. Hak verirsiniz ki zor şeyler yaşadı.
Tabii elbette. Yani kimse zor değil demiyor ama katili gördü sonuçta. Hatırlaması gerekmez mi? Yani hatırlaması lazım. Çünkü hatırlarsa bize eşkal verir. Biz robot resim çizeriz, katili buluruz. Yani katili bulabilmemiz için onun ifadesi önemli.
İşinize karışmak istemem. Ama önceliğiniz Dilek olmalı bence. Ölümden kurtuldu ve abisini kaybetti. Ona biraz zaman tanımanız gerek. Destek isterseniz derneğimizde yardımcı olabilecek uzmanlar var. Ben de her konuda yardımcı olmak isterim tabii.
Peki, dediğiniz gibi olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bu adamda garip bir şey var.
Nasıl yani?
Ya tam anlamadım ama var bir şeyler bu adamda, var.
Bir de ben konuşayım Dilek'le.
Ben buradayım.